Biz bir saat evvelinden bir doluyla bir gök gürültü, sağanak yağışla başladı. Ondan sonra şimşekler çaktı. Bir kapıya çıktığımda baktım ki karşı dağlardan bir afatı koptu geliyor. Hepsi o kadar. Bir saatin içinde hepsi olan bu.
Şey yapıyor. Bu 10 yılda, 100 yılda kapalı şey yapıyor bizim Ercan Bey. Mezarlığın yanında. Yani debisi çok var. Eskiden burayı karayolları rutin olarak her sene, her güz geldiğinde açardı. Şu anda belediyemiz tabii bu olsun, daha önceki nerede olsun, hiçbir buraya doğru düz hizmet etmiyor. Bunun çok geçmişi var. Buralar bizim bu evlere sulu doldu zamanında ama şimdi yok. Şimdi ilgilenen yok, neden yok. Ama bahçelerimizin hali bak işte orada.